Bugün artık son günü Yusuf'un ve tatlı bir veda olacak bizim için.
Maalesef. Ortam gördük yani en azından.
Ortam gördük. Ne gibi sosyallikler var hayatında, onlara bakalım.
Ya ilk başta geldiğimde telefon falan çekmiyordu.
<laughs>
Herhalde dedim kaybolacağım kesin falan böyle bir ama sonra yolu bulunca devamı geliyor gerçekten de.
Evet.
Yeah.
<laughs> Ömer bayağı eğlenceli buldu Yusuf'u. Bayağı espri öğrenmiş, bayağı hani konuşabiliyor, kendini ifade edebiliyor.
Gelip kendinizi daha çok geliştirebilirsiniz.
Selamlar, yanımızda bugün Yusuf var. Kendisini bir önceki videodan muhtemelen hatırlıyorsunuzdur. Brighton'da geçirdiği maceradan biraz bahsetmişti bize. Bugün artık son günü Yusuf'un ve tatlı bir veda olacak bizim için.
Maalesef.
Çünkü geleceğe dönük güzel planları olduğunu öğrendim. Evet Yusuf, neler neler oldu?
Ya ben buraya gel
altı ay oldu, son gün bugün.
bu üçüncü görüşmemiz, üçüncü görüşmemiz değil mi?
Neler hissediyorsun?
Evet.
Evet, üçüncü görüşümüz. Neler hissediyorsun?
Ben yani ben ya buraya gelmeden önce bayağı asosyaldim. Biraz sosyalleştim, biraz açıldım gerçi. Katkı sağladı. Ben çok şeyler öğren öğrendiğimi düşünüyorum tabii ki. Ben hiç fena değil benim için. Ortam gördük yani en azından. Ben
Ortam <laughs> gördük. Peki, ortam gördük. Ee, okul nasıldı, eğitim nasıldı? Asosyallikten çıktım diyorsun. Ne gibi sosyallikler <laughs> var hayatında?
ya bir kere hiçbir şeye vakit ayıramadım aslında.
Onlara bakalım.
O biraz sorun oldu benim için. Ama gerçekten çok eğlenceli ortamlar. Ayrıca insanlar çok canlı, sohbet edebileceğin, tanışabileceğin yeni kişiler oldu yani.
İnsanlar.
Gerçekten çok keyif aldığımı düşünüyorum. Bayıldım.
Yusuf bayağı geliştirmiş kendini. Şimdi altıncı ay oldu. İlk ayda tabii biz hani bir kontrol etmiştik nasıl İngilizce seviyesi falan. Az önce Alfa ile konuştular. Bayağı nasıl İngilizcesi?
Yani better than nothing.
But it's okay. Normal.
<laughs> Normal diyor.
Yeah, but you should improve more because you stayed for six months, so you should have some different.
Yeah. Ya altı aylık eğitime göre fena değil tabii.
İki ay.
Evet, iki ay, altı ay İngiltere'de yaşadın, iki ay eğitim aldın, bence de fena değil ama ben şunu gördüm, bayağı savaşıyor. Yani <laughs>
Çalışmasaydım ki bulurdu da o, o, o saçmalıktan dolayı.
yok, bayağı savaşıyor. Yani buraya gelen mesela Türk öğrenciler çok çekiniyor görüşmekten, konuşmaktan. Yabancılarla falan biz mesela tanıştırıyoruz. Tanıştırdığımız zaman bayağı içine kapanıyorlar, konuşmuyorlar. Yusuf'la Ömer çok iyi anlaştılar. Hatta he finds him very funny as well.
Yeah.
<laughs> Ömer bayağı eğlenceli buldu Yusuf'u. <laughs> Bayağı espri öğrenmiş, bayağı hani konuşabiliyor, kendini ifade edebiliyor. Ben bence yeterli olduğunu düşünüyorum en azından. Hani iş mülakatlarındaki artık kendini çok rahat ifade edebilirsin, konuşabilirsin. Peki ne düşünüyorsun?
Tabii ki o aşamaya geldim.
Ee, geriye dönüp baktığında iki kere Amerika'yı denemiştin, olmamıştı ama İngiltere oldu. Ne orada ne bekliyordun, burada ne buldun?
Yani orada oraya gidemedim ama bugün burada ya bir şey elde ettim tabii ki. Yani bir, birincisi en başta kendimi e, çok yani yabancı hissediyordum zaten. İlk ortama girdiğinizde kendinizi böyle çok e, yalnız hissediyorsunuz böyle ama bir süre sonra alışıyorsunuz yani dediğim gibi hani denize girmek gibi bir şey işte bu bir açılıyorsun sonra böyle bir çok güzel, çok korkuyordum ya.
Yusuf çok korkuyordu ilk geldiğinde, ben hatırlıyorum. Bayağı konuşuyorduk gelmeden önce. Özellikle vizesi çıktıktan Brighton'a gelene kadarki süreçte beraber bayağı bir vakit geçirdik. <laughs>
İlk başta geldiğimde telefon falan çekmiyordu. Herhalde dedim kaybolacağım kesin falan böyle bir ama sonra yolu bulunca devamı geliyor gerçekten.
Evet.
Benim için gerçekten çok güzel bir tecrübeydi. Ben gerçekten e, kendime bir şey kattığımı düşünüyorum yani bu konuda.
Peki ne tavsiye vermek istersin? Yani altı aylık deneyimin sonucunda yeni gelenlere ne söylemek istersin?
Yani daha uzun bir süreç için gelmenizi tavsiye edebilirim. altı aydan daha fazla bir sürede gelip kendinizi daha çok geliştirebilirsiniz. Ben çünkü iki ay yeterliydi aslında ama daha çok vakit ayırabilirsiniz okula, kendinizi daha iyi geliştirebilirsiniz. Benim önerim daha çok okumanız yani. Bunun için çünkü İngiliz aksanı çok hızlı bir şey.
Peki. İngiliz aksanını çözmek biraz zor, zaman alıyor kesinlikle.
Biraz zor bir şey.
Peki ben teşekkür ediyorum öyleyse.
Ben de teşekkür ederim.
Daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. <laughs> Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.